Birlikte Tuana, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tuana'yla korku oyunu oynuyoruz.
Evet, Roblox'ta hem de.
Tuana, Tu evet Tuana Hanım, ne yapıyorsun? İyi misin?
Değil. Ben de.
Evet bak hareket ediyor. Hadi hadi.
Şimdi bas. Ne haber abi?
İyi senden. Evet arkadaşlar, şimdi Tuana beni takip et.
Tamam.
Koş koş koş. Hıy, ah, bir dakika. Gel Tuana, hadi içeri gir.
Alo.
Hayır buradayım buradayım. Evet. Tuana Hanım çok pro. Tuana Hanım buradan çıkma, tamam mı? Öylece duracağız. Ha bu arada Tuana Hanım oynat.
Kutu mu?
Evet. Tuana Hanım oy ah neyse boş ver.
Ama ya kaybettik.
Tuana evet ar hayır kaybetmedik. Hayır.
Ne oldu?
Oyunu bilmiyor arkadaşlar. Daha yeni oynattım. Sabahtan beri oynamak istiyor. Oynattım tabii ki de sonra. Değil mi Tuanacık?
Ama hiç sevmediğim bir oyun ama abim bana oynattı. Nasıl?
Ama Roblox, hayır Roblox'u hep oynamak istedim. Bunu bunu bunun korku oyunu anladığında olarak sen e, korkmuştun.
<laughs> Hayır abi, Roblox istediğimde bu başladı.
<laughs>
Sonra da bunu gördüm. Canım istedi bence.
Ya he he.
Canım istedi abi.
Arkadaşlar can istemiyor.
Abi canım istedi merak ettim.
Ama ilk defa Roblox oynuyoruz. Bu bir seri. Evet. Aa Tuana.
Abi burada.
Tuana Hanım merhaba.
Abi senin yanında oturmuyorum bu sefer.
Evet. Ama ben biz bu oyunu oynamıştık sonra da aa!
Allah. Hadi.
Ama nasıl oynandığını unuttum. Bu oyun nasıl olduğunu unuttum.
Hmm.
Neden aa dedim? Çünkü o eli unutmuştum. Yeni güncelleme geldi oyuna. Yeni yaratıklar falan.
Şimdi arkadaşlar burada kaza yapacağız. Kaza.
E, kaza.
Kaza yapacağız.
Ama ben ama oyunu unutmuşuz ana.
Abi.
Ana gidiyor. Lan o oyun ters. Oyun yanlış oldu. Duvardan geçtik. Tamam anladım. Ne diyorsun ya? He evet.
Hı, anladım.
Ana! Ana ne oluyor? Anam anam anam. Gitti la. Artı ona gördün mü?
Evet gitti. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyor musunuz?
Oynamıyorlar bence. Çünkü oyun daha yeni çıktı Roblox'ta. Tuana beni takip et. Kutuya gir.
Kutuya girdim.
Beni takip et, gel buraya. Gel çocuğum gel. Gel çocuğum. Gel gel buradayım. Heh, gel gel. Oğlum oyunu öğrenmişsin lan hemen. Çık çık çık. Bir şey yok.
Çıkayım mı buradan?
Hayır, kutudan çık. Gel koş koş koş. Buradayım buradayım.
Tamam çıkıyor.
Gel benimle. Bir, iki, üç.
Koş ol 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 ol.
Abi çıkamıyorum.
Hayır hadi kutuya gir kutuya.
Abi. Tamam gittim.
Kapıdan geç.
Kapıdan geçemiyorum ya. Bırak abi.
Ver. Arkadaşlar oyunu ilk defa oynuyor bu arada. Bu çocuk oyunu bilmiyor. Ama birazcık öğrettim. Yürümeyi öğrettim.
Hı hı.
Evet. Tuana Hanım buradayım. Gel buraya J.
Abi korkunç olan.
Arkadaşlar bu arada onun adına J, J P R koydum. Nedense. Neyse hadi. Tuana atla.
Buradan mı geçeceğiz?
Evet gel buraya.
Yok geliyorum ama.
Yapışıyor. Aha geldi. Manca mı geliyor? Hadi bak yavaş ol. Yaratık gelince de dur. Kapıya geç. Kapıdan geçildi.
Geçemiyorum.
Niye? Ya arkadaşlar beni kandırıyor ya, kışkırtıyor.
<laughs>
Ya kışkırtıyor anca geliyor.
Tamam tamam.
Ya aha. Koş. Bunu alacağız.
Tamam.
Ben bunu aldım.
Evet.
Bir de bunu alacağız. Bunu. Saklan. Saklan. İçine, kutunun içine gir. Girdin mi? Sesi duydunuz mu arkadaşlar?
Evet.
Dı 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 sesini. O ses canavarın sesi. Bak duvarda canavarın resmi de var. Bakın.
Yok. O al.
Neyse Tuana beni takip et.
Tamam.
Evet. Biz iki tane bulduk. Şimdi geri dönmeliyiz. Gel Tuana, geri döneceğiz. Allah belanı versin.
Dur abi dur.
Pardon arkadaşlar. Oyun korku oyunu. Onun için. Neyse Tuana beni takip et.
Ben geliyorum da.
Ee, sen oraya dönmüşsün de.
<laughs> Abi.
Ne?
Siz duydun değil mi?
Duydum.
Çok kötü.
Tuana'nın oyunu bozuldu.
Çünkü korku oyunu ya o yüzden.
Anam!
Anacığım, anacığım, anacığım.
Tuana beni takip et.
Neredesin?
Buradayım. Ah, dur. Dur.
Dur.
Stop. Stop. Gel. Bu arada arkadaşlar merdivende o canavardan kurtulamazsınız çünkü o merdivene tırmanabilir. Bu sesler nedir ya? Korktum.
Ben korkuyorum ha. Abi.
Tuana. Şimdi.
Abi kendimi göremiyorum. Seni göremiyorum.
Anam. Arkadaşlar yukarıda gördünüz mü? Birisi gitti. Tuana şimdi kostümden çık.
Tamam, kostümden çıktım.
Çıktın mı?
Çıktım.
Yukarı çık. Yukarı çık direkt.
Yukarı neresi?
<gasps> Anam.
Tamam tamam. Abi nasıl çıkacağım yukarı? Tamam.
Daha yeni.
Arkadaşlar oyunu bilmiyor, onun içindir.
Daha yeni oynuyorum arkadaşlar. Hepsini oynadım, bir tek oynuyorum.
<laughs> Oha lan geçiyor beni. Çocuğum beni bekle. Bak cana üstünü giy.
Nerede? Üstüm giydim. Gelin.
Beni takip et.
Tamam.
Ana oyunu kuran.
Geliyorum.
Arıyor öf öf.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar çocuğun oyunu bozuldu.
<laughs> Çok kötü. Abi kaybedeceksin sen ya.
Hadi gel benimle.
Şimdi ne yapacağım?
Beni takip et.
Ee, gidebildim, gidebildim. Gidebildim.
Hayır dümdüz git.
<laughs> Tamam dümdüz.
Aha arkadaşlar bu canlanıyor. Nereden biliyorum? Çünkü videoları var. Tuana koş. Gelsene, o canlanacak. Anam anam. İnşallah Tuana Hanım ölmez. Ölmedi. Anam sesimi duyuyor musunuz arkadaşlar? Oh! Anam korktum lan. Arkadaşlar işte canavarımız. O kadar korkunç yani.
Yani o kadar. Abi ben onun bacasını gördüm.
Ee, onun yeşili de var. Ama kocaman. Kocaman elleri.
Evet, kırmızı da çok hızlı arkadaşlar.
Oğlum kırmızısı yok. Turuncusu var.
Turuncusu var.
Bak.
Yürüyeyim mi?
Neredesin sen?
Yürüyeyim.
Çocuğum bak beni takip et.
Aha resmi. Sen neredesin? Dışarıda mısın?
Ana hayır geldi. Oğlum sen nereye geldin? Hadi gel. Bak. Oraya gideceğiz, koşacağız. Bak.
Ne?
Kutudan.
Bir dakika.
Çık.
Tamam.
Saklan.
Bakalım.
Yürü.
Tamam.
Yürü. Sessiz ol. Anam sessiz duyuyor musun?
Gidelim mi?
Gel.
Gideyim mi?
Şimdi arkadaşlar bir yerde. Onun.
Arkadaşlar siz duyuyor Allah.
Musunuz? Evet. Oğlum çocuk beni geçmeye çalışıyor ya. Ben seni korumaya çalışıyorum. Ses çok yakında. Ay, dur dur. Tamam durdum. Gel gel.
Tamam.
Kutuda iki saat kalacağız. Kutuda iki saat kalacağız. Ver onu, rahatız.
Arkadaşlar
Abo. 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 Tuana benim yanımda duracak. Evet arkadaşlar. Şimdi konuşalım. Aa, aa, geçti orada. Kral tacı takıyor çakal.
Kim?
Bak o mavi şey taktı. Vallahi takıyor. Ama biraz uzaklaşabilir miyiz? Oo, adı, adam kırmış lan burayı.
Yürüyeyim mi?
Yok yok arkadaşlar, yeni güncelleme geldi bu arada. Oyun yeni değil, sonra da yeni çıkmasına yirmi yirmi gündür oyun çıkmış. Ya bir de cips yiyorsun.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ya çocuk benden gizli cips yiyor. Bir de gülüyor ya.
Tamam da.
Çakal ya. Çak.
Yürüyeyim mi?
Yok yok yok. Sen öyle kal. Ben de buraya saklanayım. Bak e, o zaman konuşalım. Evet. Ben Minecraft videosu gelecek dedim dün arkadaşlar. Ama vazgeçtim. Ama vazgeçtim. Aa! Aha! Arkadaşlar kovalıyor. O da bak yeme. Oo yedi. Anam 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 anam. Gözümün önünde öldü anam. Ya çakal bu. Arkadaşlar bu kral tacı takan çakal.
Kendisini kral sanıyordu.
Ama ama zaten arkadaşlar onun heykelini gördüm.
Abi ben, benim, benim nerede olduğumu biliyor musun?
Gerçekten kral. Biliyorum.
<laughs> Oyuncaklar mı?
Oyuncakların yanındasın. Evet. Ee, biz iki saat burada duracak mıyız?
Abi sesi duydun mu?
Bak buraya geliyor. Sesler çok... Hayır al kanka. Tuana. Gel buraya.
Bilmiyorum. Nereye gideyim?
Gel işte yani. Oğlum. Beni yeme. Ben yokum. Beni yeme. Beni yeme. Bak kanka. Evet anlaşabiliriz dedim, anlaştık.
Şimdi yürüyeyim mi?
Tuana. Anam anam.
Arkadaşlar korku oyunu oynuyoruz.
Tuana. Anam. Hayır.
Anam anam.
Niye çıktın Tuana oradan? Çocuk oyunu bilmiyor. Ben gözlüyorum Tuana. Yanına gel. Geliyor mu? Geliyor valla. Hadi gel gel. Anam.
Tu ah, Tuana nereye gidiyorsun? Oyunun mu bozuldu? Anam. Ara sıra da oraya bakmamız lazım. Aha, of of. Oğlum bizim takımdan hiç kimse bulamadı şeyi.
Abi buradan.
Aha küpler. Ha küpleri gösteriyorlar zaten.
Abi buradan çıkalım. Sonsuza kadar bunu oynayamam.
Ya sen orada kal Tuana. Sen orada kal. Ben bir abi olarak seni kurtaracağım. Sen öyle kal. Arkadaşlar çocuk korkuyor ya.
Çok korku oyunu.
Anam! Orada çıksaydı, orada üstümü çıkarsaydım direkt. Anam.
Direkt yemiyorum.
Çok kötü. Çok kötü olacak. Alayım ben şunu. Tamam. Gir. Tamam. Şimdi onları da alayım. Arkadaşlar bizim takımı hiç göremedim. Bizim takım galiba saklanmış, hiçbir şey yapmıyor.
Evet sadece bir oyun arkadaşlar.
Evet. Ya ikide bir de ışıklar gidiyor. Anam. Tuana senin yanında. Anam yanımdaymış.
Aman
Ya ben senin yanında sanıyordum. Oğlum tam üstüme çıkaracaktım lan. Arkadaşlar oyun sizi e,
korku oyunu.
gelebilir. Onun için oynamam.
Arkadaşlar siz bunu görseniz yüklemeyin çünkü çok kötü bir oyun.
Yo bence güzel. Roblox'ta her oyun güzel.
Güzel, güzel ama biraz korku oyunu.
Zaten korku oyunu oyun. Tuana'nın yanına geleceğim.
Korku oyunu ben korkarsın.
O, o dört şeyleri de toplayayım geleceğim. Onları da toplayayım geleceğim.
Ama
Tamam. Bir abi olarak yanına geliyorum.
bekliyorum.
Arkadaşlar oyun çok geriyor ya. Ama Tuana boş boşa duruyor. Beni bekliyor. Çünkü Tuana'nın oyunu bozuldu. Dördüncüyü alamıyorum çünkü dördüncüyü aldığımda oyun bozuldu.
Abi bak kırmızısı. Hı hı.
Ha o kırmızı küpler.
Hı hı.
E ben e sen turuncu köpeği biliyor musun o zaman? Biliyorum. Biliyor musun?
Hangi?
Ya bilmiyorum, boş ver boş ver.
Of of. Tuana Hanım. Beni bekliyordunuz galiba. Ben geldim.
Geldi mi kanka?
Geldim Tuana Hanım.
Oo, bravo abi hanım.
Koydum, tamam. Ben hanım değilim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sonuncusu kaldı, onu da toplayacağım.
Tamam tamam.
Ya çocuk gülüyor ya.
Tamam bir daha.
Oğlum ben burada öleceğim.
O zaman bir daha abi demeliydim.
Evet abi demen lazım. Ben burada senin için uğraşıyorum. Öleceğim. Ama sen sonra da öyle öyle falan filan yapıyorsun. Neden acaba?
Tamam. Seni bekliyorum çünkü oyun bozuluyor. Allah.
Anam. Tuana senin yanında. Çünkü senin yanında ses geliyor. Evet arkadaşlar, o mavi şeyler. Git oğlum.
Abi
Benim yanıma geliyor.
abi dur.
Oo. Ne oldu? Ha, onları aldım. Tamam Tuana, bitiyor. Bitiyor. Diğer arkadaşların hepsi saklanmış.
Çünkü korkuyorum.
Ama ben korkak bir arkadaş değilim. Ben onları kurtarmak için uğraşıyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu on bin kere öldüm. Sadece mavi gördüm. Oyunu ben ilk oynadığımda bitirdim. Sonra diğer günleri de oynamaya çalıştım. Hep öldüm, hep öldüm, öldüm.
O zaman bir daha abi erkek diyeceğim sana.
E demen lazım zaten. Tuana yanında mı? Yok, yanında değil mi?
Abi erkek ne haber?
Evet, şunu da koyduğumu bitiyor.
Abi.
Bitti. Bitirdik.
Oyun bitti, bravo abi.
Ah, ben çok iyi bir abiyim be. Ne olacak? Ne oluyor lan?
Abi yeşil geldi.
Anam o ne?
Abi yeşil. Abi ben de yeşil geldi.
Bende de. Abi arka, arkadaşlar bu hemen brrr diye yakalıyor, ham yapıyor.
Hagi Vagi. Arkadaşlar yeşil Hagi Vagi gibi görünüyor vücudu.
Evet lan, hayvan gibi. E, kaç kişi?
Ama normal değil.
Oha! Tuana biz sadece kalmışız. İnşallah ölmeyiz. Hadi biraz dinleyelim, plan yapalım. Çık çık. Bak Tuana Hanım. Şimdi beni dinle. Buradan kaçmaya uğraşmalıyız. Anladın mı? Öylece gezme. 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 Üstünü giy. O ses neydi lan?
Parti mi yapıyorlar?
Yok bilmiyorum da arkadaşlar. E, oyunu oynayanlar birazcık kötü.
Korku parti.
Kötü oynuyor. Merkez öldü ya.
Şimdi yeşil gelecek arkadaşlar. Birazdan yeşil gelecek.
Yeşil gelmesin lütfen. Tuana sen de toplayacaksın, tamam mı?
E burada sen de yeşil üstünü giymişsin.
Evet, üstümü giyeyim ben.
Sen o musun?
Bir dakika bir dakika.
Abi giyeyim mi?
Yok yok. Üstünü giy, sen orada bekle, ben çalışacağım.
Hatta üstünü çıkar beni takip et.
Yok. Takip et.
Hatta üstünü giyerek takip et. Daha çok toplayacağız ya.
İşe gözlük ne yapsın?
Tamam. Kimse yok. Kimse yok gibi.
Abi seni takip ediyorum.
Bak o gelince dur, tamam mı?
Arkandayım. Tamam. Arkandayım ya.
Çünkü durman lazım, o kötü.
Sen oraya girdin, ben de oraya geliyorum.
Gel hadi. Buradayım buradayım. Neden sessiz konuşuyorsun?
Nerede?
E oyun o oyun gerçek hayat. Aa arkadaşlar. Hani oradan bize bakıyordu. Ee, neyse boş verin.
Burada kaldım. Yapıştım ya.
Ya of of seni bekleyecek miyim ya?
Kaç kere yapışıyorum ben?
On kere yapışmışsındır ya. Aha geldin sonunda.
Durdu sandım.
Hadi yürü yürü koş.
Tamam.
Anam anam anam. Tamam.
Hangisi benim?
Bir dakika.
Benim. Benim.
Sonra köpek ma aha köpek maması. Köpek maması hep topluyoruz. Arkadaşlar oyun çok uzun sürecek.
Oldu. Oyun da korku oyunu.
Ya herkese söyledin, on bin kere söyledin.
Bir kere değil, iki kere.
Yok iki kere değil. on bin kere söylemiş.
Yok.
Tuana neredesin? Ne yapıyorsun? Tuana bıp sesi nedir?
Onların sesleri
Tuana bıp sesi sanki nedir?
bunlardan geliyor.
Abo. Bence o yeni gelen yırtıktan geliyor ya. Oğlum seni bekleyecek miyim?
Kawaii.
Aha geldi. Geldi mi?
Geliyor.
Gel gel hadi. Mamayı alıp kaçacağız.
Pembe mi?
Hayır hayır ben topluyorum topluyorum. Aşağıda yok galiba. Aşağıda bir sürü yok.
Ama dur.
Tuana gelsene. Yaratık yok, gelmiyor. Hadi hadi gel gel. Anam. Tuana sesi durunca durma. Durma tamam mı? Tuana neden yürümüyorsun acaba? Anca yürüyor. Neden? Yürü hadi yürü. Arkadaşlar galiba iki saat üç saatlik bir video olacak.
Bak şurada bir tabela var gördüm.
Tamam beni takip et. Koş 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 koş.
Şimdi arkandayım ya.
Geliyorum tamam. Kostümünü çıkar. Yukarı çık.
Tamam,
Kaç. Kapıyı kapat. Gel buraya.
Ya gelemiyorum.
Neden? Kapı kapandı.
Tamam. Bir şey sor.
Çıkardım. Hadi yukarı çık ve tekrar kapat, tamam mı?
Aa. Neresi?
Seni tekrar bekleyeceğim.
Arkadaş.
Tamam geldim.
Yürüyeyim mi?
Amatis. Amatis.
Hı, burada kaldım.
Neden?
Bir sürü yapıştım ya.
on bin kere yapıştı arkadaşlar. Ya kaç kere gireceksin?
<laughs> Ya.
Tamam dur. Bakın arkadaşlar. Bu bu bir kötü. Baksanıza. Şuna bir dakika.
Bir daha bence.
Hmm.
Abi.
Efendim Tuana.
He, yanlış yere yürüdüm ya. Heh. Allah. Yürüyeceğim diyor, yürüyemiyor.
Aha bir tane buldum.
Oğlum.
Buldum.
Tamam da çıkamıyorum ben.
Boş ver, sen orada kal.
Tamam, burada kalayım.
Sen bekle.
Burada mı bekleyeyim seni? Ha, geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Gelme gelme.
Niye?
Gelme işte.
Allah. Allah Allah, kapıyı açtım ya. Gideyim.
Gelme gelme. Onu gelme. Sonra sen yakalanırsın.
Evet, kapattım.
Boş ver, yakalanırsın.
Ay ama kurtuluyor var ya.
Boş ver ya.
Elimle de görüyorum.
Ne yapayım? Anam.
Buraya gireyim, buraya buraya.
Tamam tamam. Buraya mı? Yok, hoş geldin.
Kalmaz.
Yok. Benim yanımda değil. Bu heykelden başka kimse yok benim yanımda.
<laughs>
Bir de yere düşmüş heykel. Ben başka kimse yok yanımda.
Çünkü diğerlerinin hepsi öldü. Bir tek de biz kaldık.
Evet ya. Adamlar çok kötü oynuyormuş.
Diğerleri biz kötü oynuyormuş.
Ama biz çok iyi oynuyorduk.
Evet, biz tek, tek biz hayatta kalmışız arkadaşlar.
Aa!
Tek biz hayatta kaldık. Hadi ben öldüm.
Tuana Hanım yanına geldim.
Ne haber abi canım?
Ne hanım değilim ben.
<laughs> Unuttum unuttum. O zaman
Tuana, Tuana şimdi sahneye gidiyoruz.
sen git, ben bekliyorum.
Yok ya.
<laughs>
Olmaz, beni takip edeceksin.
Tamam.
Hadi yürü çocuk.
Neredeyiz? Aa, buradayım.
Diğer turdaki gibi sen de bizi takip edeceksin, hiçbir şey yapmayacaksın. Tamam.
Tamam.
Gel hadi. Oğlum bu yaratık çakal ya. Baksanıza.
Geliyor.
Bir de çocuğa bakıyor. Çocuğu çok kötü olacak. Çocuğa çok kötü.
Allah. Gelemiyor.
Neden?
Ha geliyor.
Oha bir mama buldum. Gel hadi. Gelmiyorsun.
İşte kaldım.
Aha geldin.
Tamam. Şimdi yürüyorum.
Hadi gel. Aha bir mama daha. Bir mama daha aldık.
Ah.
Bana sessiz ol. Önde.
Abi orada, orada, abi orada.
Aa! Ya bir git ya. Git.
Yeşil oldu.
Oha yeşili inceleyelim ha.
Yeşil çok uzun.
Hey, diğerlerinden daha uzun. Eli bile uzun lan. Bizi tutar o. Sen orada kal.
Abi ben burada senin yanındayım.
Tamam.
Abi senin arkandayım, dur orada. Ay.
Gittim.
Abi.
Gidiyor oh be. Sakın üstünden çıkma. <clears throat> Gelme sen orada kal. Oh. Altı tane koyduk.
Abi sen buldun mu?
E bayağı buldum.
Abi benim yanıma geldi az önce.
Aa benim yanıma geliyor. Gelme. Hayır.
Yedi seni. Yedi seni.
Öldüm.
Yeniden başlıyorsun.
Hayır başlamayacağım. Tek de ona hayatta kal arkadaşlar.
Abi şimdi yine benim yanıma geldi.
Tamam. Oyunu kazanacağız.
Abi o da.
Aa!
O da mı var oyunda?
Ne?
İkisi mi var?
Oğlum hepsi var oğlum. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar. Çünkü ben de öldüm. Tuana bensiz hayatta kalamaz. Bu bir kuraldır.
Arkadaşlar video bendesiniz. Kapandı.
Arkadaşlar bu videoyu bir daha çekmeyeceğim. Kesinlikle.
Evet.
Ve görüşürüz.
Video bende.
Bay bay. Like atmayı unutmayın. Ama Tuana ilk defa videoma geliyor. İki saat sürdü dedik. Vallahi iki saat sürdü arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Tamam da.
Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Tuana bay bay de.
Bay bay.
Görüşürüz. Çok seviyoruz de.
Çok seviyorum. Bay bay.
Goodbye.